Evet, merhaba. Bu kimin bilmiyorum. Çay aldım. Sabun aldım. Motor anahtarlarını değiştirmiştim. Bunları da yanıma aldım. Kaskımı da aldım. Motoru dışarıda bıraktım. Ben geldim, burada oturuyorum. Sesim geliyor mu bilmiyorum. on üç otuz sekiz. Şimdi burada biraz dinleneceğiz, ısınacağız. Bir kan şekerimi yükselteceğim. Ondan sonra devam. Görüşmek üzere.
Ben ne açıdan
Kamera. İnterkom bu tarafta.
Soğuk geçirmiyor musun abi?
Yok, şu anda bir sıkıntım yok, üşümüyorum. İçimde mont var. Onun astarı var. Bunlar yağmurluk.
Soğuk almıyor. Araba beş saatte gidiyorsun, bir saatte gidersin orada işte.
Esenler buradan beş saat çekiyor sadece. Otobüs götürün de etse, kafasını da etse beş saatten aşağı gidiyorsa.
Ben bunu beş saat.
Ben de yük yokken Akçay'dan Üsküdar'a beş saatte gittim. Ama yüküm var. O yüzden sekseni geçmiyorum.
Pompacılar.
Olsa da ben şu tabelaların arasında birinde duracağım. Evet, kamerayı artık housing'ine takıyorum. Ee, bir lensini silelim.
Evet, artık kamerayı bundan böyle bunun içinde götüreceğiz. Çünkü yağmur atıştırmaya başladı. Seni böyle koyuyoruz. Elimi kestim nerede kestiysem. Bu kadar. Evet. Şimdi feribota yetişmez. Feribota binmeden bir yerde kameramın bataryasını şey bilgisayarı açıp video aktarımlarımı yapmam gerekecek. Merhaba. Nitro'dan fullleyeceğiz. Full. Nitro'dan fullleyeceğiz. Merhaba. beş numara.
dokuz lira. Teşekkürler. Merhaba. Tek yön ne kadar? İyi görevler. Evet, geldik, feribottayız. Sadabat feribotuna bindik. Saçımda sonunda hiç bilmiyorum. Şimdi ben kameranın housingini sökeceğim. Mikrofonu takacağım. Çünkü İstanbul trafiğinde konuşma gerekebilir. Konuşmak güzel olur. Şimdi kaydı kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve feribottayım. Sadabat feribotuna bindim. Motor birazcık kirli ama olsun. Ee, orta sehpayı almayı başardım bu yüke rağmen.
Merhaba, yine ben. Tekrardan e, kameranın housingini söktüm. Mikrofon sistemini kurdum. Çünkü yağmur yok. Bu şekilde yola devam edeceğiz. Ve İstanbul'da ilk işimde e, motora gidon yükseltme alacağım ve gidonu üç santim yükselteceğim. Çok rahat edeceğim bu şekilde, e, tavsiyeler aldım. Süper. Çok soğuk, o yüzden bu şekilde duruyorum. Hatta saçlarım görünmesin diye şunu da kapatabiliriz şöyle. Çünkü çok esiyor, ciğerlerim üşüdü. Ben bu arada habire yükü indirip tekrar sarıyorum. Şimdi yine aynı şeyi yaptım. Ondan sonra. Çünkü şimdi rampa tırmanacağız, motor şaha kalkmasın diye.